Merhaba arkadaşlar. Şimdi oğlum size bütün oyuncaklarını tanıtıp süper kahramanlardan diğer oyuncaklarına kadar hepsini tanıtıp size özelliklerinden biraz bahsedecek. Değil mi anneciğim? Şimdi teyzesi doğum gününde oğluma şöyle bir germ Gormati, Gormati diye bir robot tarzı oyuncak aldı. Ve çok sevindi Yiğit Rıza.
Ya görmedi. Görmedi. Griydi.
Evet, onun özelliklerini gösterir misin anneciğim? Dün yapıyordun ya, bir gölge çıkartıyordu değil mi?
Aha.
Duvarda. Hadi onu göster.
Ya dedi.
Evet. Hadi yapalım onu bir tane. Göster bakalım. Şimdi bir düğmesi var çocuklar. Çok güzel bir oyuncak. Tavsiye ediyoruz. Parayı kesinlikle hak ediyor. İndirime girmiş. Şu anda dokuz yüz T L değil mi anneciğim?
Aha, ben
Bakın çıktı, gördünüz mü duvarda? Küçük bir şeyi çıktı değil mi? Resmi çıktı. Bunun adı ne?
Burası.
Gormati.
Görmedi. Bu nedir görmedi?
Evet. Şimdi diğer oyuncaklarımızı tanıtalım. Anneciğim göster. Hulk'u aldık. Hulk'u gösterelim. Süper kahramanları göster anneciğim. Gel. Gel bir tane.
Dur önce şunun bir ışığını kapatayım.
Tamam. Şimdi burada Spider-Man'imiz var. Batman'imiz var. Hulk'umuz var. Sonra Barbie'ler var.
Geldim geldim geldim.
Kukuli var. Sonracığıma Niloya var. Kuzucuk var. Koalamız var, maymunumuz var. Bunların hepsi ışıklı, müzikli. Bakın Kukuli'den müzik çıkacak.
Sıfır
Evet, pasaklısın Kukuli. Kirlettin her yeri. Alkış. Hulk var. Hulk, Hulk'in bir şeyini yapar mısın, hareketini? Hulk nasıl hareket yapıyor anneciğim? Göster Hulk'i. Hadi bir tane Hulk ol şimdi sen.
Ha?
Hulk nasıl hareket yapıyor onu gösterir misin anneciğim? Hmm, yeşil adam. Bir tane de <laughs> Spider-Man var. Spider-Man'in hareketini yapar mısın anneciğim? Spider-Man nasıl yapıyor? Güçlü mü Spider-Man? Evet. Peki Batman nasıl hareketler yapıyor anneciğim? Hmm. Oo. Oo, uçuyor Batman, uçuyor. Nereye kaçıyor Batman? Batman nereye kaçıyorsun sen? İnanmıyorum. Ondan sonra bir de bizim maskelerimiz vardı. Hatırlıyor musun maske?
Evet hatırlıyorum. Onu getirsene.
O maskeler nerede anneciğim?
Bilmiyorum.
Dur bir dakika. Bir tane de bizim maskelerimiz var. Şimdi onları bulmaya çalışacağım. Bakalım burada mı?
Uy uy uy.
O kadar çok oyuncağımız var ki çocuklar. Şimdi ben maskeleri nasıl bulayım? Neyse sen sen diğer oyuncaklarımızı göster. Ben maskeleri şimdi çıkartacağım sana.
Ya ya ya. Dı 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 dı. Bir tane
Gel. Yeni aldığın bir tane arabanı göster anneciğim çocuklara. Hadi gel. Yeni aldığın arabanı göster. Kalem tıraş özellikle. Çok beğenmiştin ya.
Yok.
Gel şimdi. Gel şimdi.
Olmaz. En güzel dediğim olur mu?
Aha. Düdüğü, düdük aldık. Onu gösterir misin? Nasıl düttürüyor? Düdüğü öttür bakayım. Oo, sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis mi olmak istiyorsun?
Evet.
Aa, İnanmıyorum. Gölgelerin gücü adına. He-Man. Siz de böyle çok güzel bir seri alabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.